Günaydın gençler.
Sen ne geldin yine?
Arkadaşım, bizim bir iddiamız yok muydu?
Vardı tamam. Daha maç bitmedi.
Onu bana söylemeyeceksin. Bu arkadaşa söyleyeceksin. O benim problemim değil.
Ha, yürü git oğlum, tamam mı? Sabah sabah başını bela arama.
Seninle mi konuşacağız? Bununla mı konuşacağız? Anlat bakayım bana. Sporcu adama yakışıyor mu bu?
Bak Aksel. Ben dedim ki bir daha yapalım o zaman maçı.
Arkadaşım, biz hakkımızla kazanıyor muyduk maçı? Onu söyle.
Evet ama...
O amadan sonrası var ya, onları unut. Tamam mı? Şimdi madem delikanlılık yapıyorsun, verdiğin sözün arkasında duracaksın. Sen bir karışma. Sana ne oluyor ya? Şimdi tıpış tıpış gidiyorsun kız arkadaşına. Diyorsun ki ben bir iddiaya girdim. Seni ortaya koydum ve kaybettim. Ha, bu arada bir şey daha diyeceğim. Akşam yemek olayını da söylersen sevinirim. Hadi.
O dediklerin hiçbiri olmayacak Aksel.
Emin misin Barış?
Aynen öyle.
Aksel. Akşam nereye gidiyoruz?
Zeynep benimle gelir misin?
Madem bir iddiaya girdiniz, kazanan da Aksel oldu işte.
Saçmalama.
Sen bu işe karışma, tamam mı? Telefonunu versene bana.
Neymiş o?
Sen ver. Ver.
Zeynep ne yapıyorsun sen ya?
Bu benim numaram, kaydet. Beni de çaldır, ben de seni kaydedeyim.
Hayret ya. Gerçekten hayret.
Akşam ara nerede buluşacağımızı söyleyeceğim.
Anlaştık.
Bir yere kaybolmuyorsun.
Şu kız kadar olamadınız lan.
Yürü git lan. Yürü git. Barış bekle.
Zeynep ne yaptın sen?
Ne yaptım?
Ya ben hallediyordum. Niye karıştın?
Neyi hallediyordun?
Zeynep sandığın gibi değil, tamam mı?
Ben her şeyi çok iyi duydum ve anladım. Ayrıca sana da bravo ya. Bir iddiaya giriyorsun ve beni mi koyuyorsun ortaya mal gibi? Aferin sana.
Ya bak istemeyerek oldu.
Eminim istemeyerek olmuştur Barış. Ya ben daha fazla dinlemek istemiyorum sizi.
Zeynep bak bir dakika. O çocuk seni ararsa açmıyorsun ve sen de kesinlikle aramıyorsun, tamam mı?
Bunları söylemek için çok geç kaldın sen. Bunları o iddiaya girmeden önce söyleyecektin. Ayrıca bundan sonra ben canım ne isterse onu yaparım. Sana hesap vermek zorunda değilim.
Ya Zeynep beklesene.
Sana söyledim değil mi? Söylemedim mi?
Ben gidiyorum bunu dövmeye.
Gel, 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 gel. Hadi. Hadi.
Ağlama sakın, sakın bak.
Yağmur nasıl böyle bir şey yapar ya? Ya Barış bana nasıl böyle bir şey yapar ya? İnanamıyorum ben bunu yapmasına.
Ya belki başka bir şey vardır. Ya dinleseydin çocuğu.
Ne dinleyeceğim onu ya? Sen de yanımdaydın. Duymadın mı Aksel'in söylediklerini?
Duydum.
Yağmur dışarı. Hemen hadi hadi.
Bana bak. Bana bak. Üzme kendini. Tamam mı? Okul bitince hemen eve gidiyorsun. Bu işi ben tek başıma halledeceğim. Barış'ı da karıştırmayacağım.
Neden?
Çünkü ben sana asla bir şey olmasına izin vermeyeceğim. Anlamıyorsun değil mi? Sana nasıl baktığımı, seni nasıl gördüğümü, sana ne kadar değer verdiğimi anlamıyorsun. Zeynep, ben sana aşığım. Eskisi gibi olmaya çalıştım. Bir sürü pislik yaptım. Sırf sen benden uzak dur diye. Ama olmadı. Yapamadım. Seni aklımdan çıkaramadım. Ben sana çok aşığım Zeynep.
Neden?
Çünkü izin vermiyorum. Gitmeyeceksin.
O ne demek ya? Ben senden izin mi alacağım?
Zeynep, çocuk psikopat, tamam mı? Unuttun mu ne yaptığını?
Sen onu Barış'a söyleyecektin. Barış iddiaya girmeden önce söyleyecektin.
Bak zaten kendisi çok pişman.
Çok geç artık, tamam mı? Bırak.
Zeynep lütfen gitme.
Sen kimsin ya? Ha, sen kimsin ya?
Savaş ucuz kurtuldun. Çıkabilirsiniz arkadaşlar. Ben çıkıyorum, geliyor musun?
Sen git ya. Ben biraz sınıfta kalacağım.
İyi, tamam.
Biraz hava mı alsak acaba?
Siz çıkın, ben iyiyim. İyi olduğuna emin misin? Yani ben şey demek istedim hani...
Ben anladım ya. Vallahi yorma kendini.
Aksel mi?
Ne yazmış okusana.
Akşam nerede buluşuyoruz?
Bak sakın öyle bir şey yapma. Cevap falan yazma.
Gerçekten mi? Gerçekten onunla buluşacak mısın şimdi?
Buluşacağım.
Bence Barış'a sinirlisin diye böyle bir şey yapmak zorunda değilsin.
Ben esas Aksel'e öyle bir şey yapacağım ki bir daha hiç kimsenin karşısına çıkamayacak o.
Ne yapacaksın ben anlamadım.
Ben de.
Yapınca görürsünüz.
Sen ne yapıyorsun burada?
Sence
Vallahi bazen seni anlamakta o kadar zorluk çekiyorum ki. Öyle mal mal oturacak mısın ha? Bir şey yapmayacak mısın?
ne yapabilirim ki?
O ne demek?
Ne demek? Şu demek. Sence ben Zeynep'i durdurabilir miyim?
Bak kardeşim, karşısına çıkacaksın ve anlatacaksın. Ben bir salaklık yaptım. Bu kadar.
Sana ne? Yani neden bu kadar yırtınıyorsun? Neden beni durdurmaya çalışıyorsun? Neden onu durdurmamı istiyorsun? Ha? Neden bu haldesin sen?
Sadece sana yardım etmek istiyorum.
Bana yardım edemezsin.
Peki. Tamam, güzel. Sen o zaman burada otur, gözü göre göre o dingil de bu akşam çıksın. Harika. Çok güzel.
Ben de sizinle bir konuşmak istedim müdür bey.
İyi yaptınız müdürüm ama benim elimden pek fazla bir şey gelmez bu konuda.
Neden?
Okulun dışında olmuş bir olay. Yani bizim okulumuzun dışında.
İyi ama yani...
Ben sizi anlıyorum müdür bey. Siz birlikte çözelim istiyorsunuz bu olayı.
Aynen öyle. Çocukları bir araya getirelim, konuşturalım onları. Biz de aralarında sorun ne olduğunu anlarız belki.
İnanın ben daha önce defalarca yaptım. Kendisiyle konuştum olmadı, ailesini çağırdım onlarla konuştum olmadı. Okulumuzun rehberlik servisi devamlı hizmet vermek istedi ama maalesef yine olmadı.
Yapacak bir şeyim yok diyorsunuz yani.
Aynen öyle. Okulumuzda daha büyük bir sorun çıkmadığı müddetçe artık bırakıyoruz biz Aksel'in peşini falan. Zaten çift dikiş gidiyor. Bir an önce bitirsin gitsin diye bakıyoruz açıkçası.
Nasılsa mezun olacak diyorsunuz.
Vallahi ne yalan söyleyeyim biraz öyle. Tek öğrencimiz o değil sonuçta. Daha ilgilenmemiz gereken yüzlerce çocuğumuz var.
Siz de haklısınız. Peki teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim müdürüm. Sağ olun.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.